Selamünaleyküm kardelen çiçeklerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Hayırlı günleriniz olsun. Büyük bir ihtimal bu videoyu gün içinde paylaşırım canlar. Şimdi kayınvalidemgile gidiyorum. Şöyle bir tane sütlaç aldım. Bir sebzeli börek koyacağım. Bir de kaşarlı börek koyacağım. Sabahleyin İbrahim Efe'ye bir tane kaşarlı börek ayarladım. Ayhan karnını doyurdu. Serkan da karnını doyurdu. Babama da verdim. Kayınvalidemgile de götürüyorum şimdi. Çocuklarım hazır. Ayhan'la birlikte soba kovalarımızı değiştirdik, doldurduk. Çamaşırlarım vardı. Onları topladım, onları katladım canlar. Şöyle mutfağımın son halini de paylaşayım. Börek yapılmamış gibi her tarafı derledim, topladım, yıkadım. Yudum, makinamı da çalıştırdım. Gelince artık yerleştirir miyim bilmiyorum. O anki moralime bağlı. Bazen neşeli gidiyorum, moralsiz gelebiliyorum maalesef. Şöyle göstereyim. Bazlamalarım da bu kaldı canlar. Yanlış anlaşılmasın. Hani kayınvalidemgile gittiğim zaman moralim orada bozuluyor değil. Bazen mesela gidiyorum. Şimdi iştahlıyım ya. Gelirken üşüyorum arkadaşlar. Yatağa kendimi zor atıyorum. Bazen de böyle bir akşam enerjisi patlaması oluyor. Çalışmak istiyorum. Çalışma hissi geliyor bana. O yüzden o anlamda söyledim. Sakın yanlış anlaşılmasın. Akşam ezanı okundu. Şimdi çoluğumla çocuğumla kayınvalidemgile gidiyorum. Hemen bunları paketleyeyim canlar. Arkadaşlar Demirci kasabasını görüyorsunuz. Soba kovalarımız da burada hazır. Ayhan'ımla doldurduk. Bu arada Serkan öteki arabayla gitti. Gördüğünüz sabahki buydu. Serkan da bununla gitmişti Aksaray'a. Bu arabalarımızı da sattık arkadaşlar. Almak isteyenler eşime ulaşabilir. Ayhan zeytini salmış. Şu gezen bizim zeytin. <laughs> Gel, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel zeytinim, gel, gel oğlum, gel. Abo. Annesinin de ıştığını bilirmiş. Annesinin de çağırdığını bilirmiş benim oğlum. Vay şımarık oğlum. Hayır. Balkona çıkmak yok. İn aşağı. İn aşağı. İn bakın bir. İn aşağı. İn. Bu arada bunun mamasını falan verdik arkadaşlar. Hayır. Çanta. İbrahim çantamı alacak. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Ne alacak?
Çantamı alacak.
<laughs> Çantamı, çantamı.
Tut tut şunları. İyi tut.
Aa, anahtar uçtu. Anahtarım buradaymış. Şarj makinemi bulamadıydım.
Şu milimi de tut. Elini annem batırma bak. Ucunu da kırma. İçine taktığım zaman arkadaşlar yemeğini çekiyor. O yüzden elime alıyorum canlar. Zeytin. Gel gidelim. Zeytin.
Gel Ezer, ne ederim seni, gel. Süper.
Nereye gidiyor öyle?
Ne bileyim oğlum ben. Şöyle çocuklarımı da aldım. Bu da Ayhan'ın Tazmanya'sıymış.
Tamam ya.
Tazmanya. Bu da bizim Kazmanya.
Çiftçi olsun ya.
<laughs>
Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklerden.
Niye gitmiyor?
Karanlığı çöktüğü zaman adıyla.
Ben yeni öğrendim.
De ki, cinlerden olsun, insanlardan olsun.
Arkadaşlar biz bugün radyo dinliyoruz.
İnsanların kalplerine vesvese sokan sinsi şeytanın şerrinden, insanların Rabbine, insanların malik ve hakimine, insanların mabuduna sığınırım.
Çok güzel dini bilgiler paylaşıyor.
Azim olan Allah doğru söyledi. Nebe suresinden Nas suresine 37 surenin yer aldığı 30. cüzün mealini dinlediniz.
Hava şu an aydınlık gibi gözüküyor ama hava karanlık arkadaşlar.
Telefonda öyle gözüküyor.
Evet şu an aydınlık gözüküyor telefonda.
Güneş bile gösteriyor ha şey.
Kur'an-ı Kerim ve meali.
İbrahim Efe sen de okuyorsun ne Türkçe Kur'an-ı Kerim mealini?
Evet. Bugün çok fazla okudum.
Tilavet, Ferruh Muştuer, Şükrü Asıleren, Alpcan Çelik, Bünyamin Topçuoğlu. Meali seslendiren Timur Çayır.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben aracımı buraya park ettim. Burası market. Şurası açık hava düğün salonu. Hemen sol tarafında da kayınvalidemgilin evi var. Çocuklarımla birlikte bir alışverişe bakalım dedik. Şurada market var. Bakalım indirimli olan bir şeyler varsa alırız değil mi İbrahim Efe?
Evet.
Hadi oğlum. Hadi Ayhan'ım.
Su buldum, açtım.
Hadi yürüyün bakalım gençler.
Gel hadi.
Lazım olmayan şeyleri almak yok. Tamam. Kişten.
Nereden biliyorsun kişiden olduğunu annemin şey?
Ben uydurdum. Kişten.
<laughs> Tüylerine bak hele.
Nasıl güzelmiş İbrahim Efe.
Ev kedisi gibi.
Hadi gidelim. Gelin. Biz geldik arkadaşlar. İbrahim niye merdivenlerden çıkmıyorsun da kumun içinden geçiyorsun evladım? Ayakkabın kum etmeye.
Yok, hiçbir şey olmadı vallahi.
Nerede aksi işler var onu.
Kuruymuş.
Onu şeyden. Ben de arabamı buraya park ettim bu sefer de. Nerede gelirse oraya park ediyor. Kayınvalidem günün burada pek park etme yeri yok arkadaşlar. Burası normalde eviydi. Biz temizledik. Aracımız buradayken de vardı. Broadway'imiz vardı kayınvalidemgille bir aradayken. Serkan da oraya park ederdi akşam olunca. Bu arada bunlar soranlar olmuş. Ben de bilmiyorum takipçilerimiz ne için kullanacaklar. Kayınvalidemin özelliği. Şimdi yine telefonumun şarjı biter. Bir kaldı. Bitmeden takmıyorum.
Adam doğru vallahi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Selam.
Buyurun.
Ha.
Buyurduk.
Bak lan.
Börek getirdim. Şu sütlacı al hele.
Hadi sen şuraya geçelim.
Niye geçeyim oğlum?
Sütlacı al. Heh.
Dur.
Bir elimde ayna, bir elimde
Burana mı?
Evet.
firma.
Dur.
Selamünaleyküm. Ne ördünüz?
Kapı
Hiç kapanır telefonum, kapatma. Şarjım bir. Şarjımı takacağım. Kayınvalidemgile geldim arkadaşlar.
Bizimki prizler dolu.
Anca gelebildim. <laughs> Hı?
İyi, hoş geldiniz
Prizler hep dolu.
Hani lan?
hepiniz.
Niye şeyi diksene lan bu.
Hoş bulduk. Hadi börek getirdim. Karnınızı herhalde doyurdunuz siz.
Minicik atıştırdık kızlar vardı da sen çağırdığında.
He.
Akşam yemeği de yemedik.
Ha, iyi, bu güzel gider. Biri peynirli, biri zebzeli, kaşarlı.
Yumurta böreği mı?
Yumurta değil. Yumurtayla kaşar. Biri de sebze. Afiyet olsun.
Sebzeliği sen ye kız. Sağ ol.
Hadi bakalım bir puan ver, bir de sen puan ver, öyle kapanır. Şimdi ay bu kanepe de hep böyle yapıyor, kırdım sanıyorum.
Yok ya ne kırılacak.
Elmas yapar böyle de kutumu. Puanını ver var mı?
Sıcağıyla olsa daha güzel olurdu ama.
Yoncuya kokusun da kızsın.
Nasıl olmuş, iyi olmuş mu?
Anne çiçeği dikele.
Yiyeyim daha ağzımı da.
Anne dikele.
Daha almadan.
Dur bakalım bir.
Ha, iyi.
Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar olsun sevgili takipçilerimiz.
Çok güzel olmuş ha.
Arkadaşlar biz kayınvalidemgilden geldik İbrahim Efem'le birlikte. Şöyle göstereyim. Zeytinime bir tencere yemek getirdim. Kayınvalidem ayırmış, tavuğuna cücüğüne verdi. Ben de zeytin oğlana getirdim. Git. Tamam mamanı git. Sonra sev beni. Sonra sev. Zeytini bugün Ayhan çözdü giderken. Biraz da dışarılarda gezsin. Bu arada tüylerini görüyorsunuz ışıl ışıl arkadaşlar. Gündüz değişik gözüküyor ama seviyorum ben zeytinimi. Tamam tamam, hadi mamani, hadi mamani. Hadi sonra seveyim ben seni, sonra. Sonra seveyim, hiç üstüme yemek yapan. Hadi git. Sonra seveceğim seni. Zeytin git mamani. Evet kardelen çiçeklerim, tekrar sizlerleyim. Mutfağımdayım canlar. Şu an saat 10. Biz kayınvalidemgilden geldik. Derman bacımgil de geldi. Babam Aksaray'a bırakmış gelmişler Yüksel'le birlikte. Serkan da Ayhan'la geldi. Markete gitmiştik. Marketten neler aldık? Şöyle kaç para tutmuş bir göstereyim canlar sizlere. 270 TL tutmuş. Bakalım neler aldık. Şöyle eldiven indirime girmiş. Çiğ köfte falan yoğurduğumuzda güzel oluyor. 50 TL'ye düşmüş. İçinde de 50 adet var. Tanesi 1 TL'ye geliyor sevgili takipçilerim. Şöyle 2 adet şekerli vanilin aldım. İçinde 10 tane var. 20 tane.
İbrahim okula giderken azığına koyuyorum ama sanki kuru gibi hissediyorum. Şöyle meyve suları aldım karışıklarından. Bunlar da faydalı değil ama ne koyacak? O faydalı değil, bu faydalı değil. Kendimiz yapıp da koymamız lazım. Onu da içmiyorlar. Nerede zararlı var onu alıyorlar. Zararsızlar da içmiyorlar. Şöyle. Eskiden bir koli alıyordum. Şimdi tanesi 8 TL'ye çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir kilo yakında muz aldım. Çocuk İbrahim'in azığına koysan iyi oluyor.
Yalan bu dünya yalan. Var mı muradını alan? Cennet yüzünü görmeyen.
Bunları yerine yerleştireyim. Bir çay koyayım canlar. Bazlamayla bir şeyler atıştıralım. Sevgili takipçilerim, Serkan bir tane börek yediydi giderken bayağı vakit geçmişti. Azar fasulye ısıt da yiyelim dedi. Biz gecenin 10.30'unda arkadaşlar yemek yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra biz bu kiloları nereden aldık diyor. Ben sadece bazlamayla çay içeceğim. Fasulye yemeyeceğim diyeceğim ama koyduktan sonra insan canı onu da istiyor, onu da. Hele bir de böyle turşu oldu mu değme keyfine. Bacı, çay demliyor. Takipçilerimiz var. Arkadaşlar,
Şey yerlere soğuk basınca çok şey oluyor.
çayımı kettle'da kaynatınca demleyince de güzel oluyor. Derman bacım da geldi.
Merhaba canlar. Herkeslere sevgiler, selamlar. İnşallah çok çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz elhamdülillah canlar.
Bana diyorlar ya evimizin neşesi diye, bu da evimizin derdinin dermanı.
Nerede? Kendi dermanı yok ki.
Bugün üzgün gördüm bacımı. Hemen de bilirim ha modundan.
Evet bugün her zaman bana gelmiyorlardı. Hani o duygusallık diyeyim. Bir de gelenler var ya, onlar değil tabii ki de. Duygusallık. <laughs> Ben bazen diyorum ya.
Derman bacım bazen gerçekten duygularını bastırabiliyordu. Hatta ben onun farkına vardım, söylediydim de.
Evet. Yok, o insan içinden gelen bir şey. Bacım bununla ne yapacaksın ya? Bu saatten sonra.
Serkan acıktım dedi ya.
O pilav mı?
Börek, he börek yemiş.
Ha, ben de mısır patlatıyorsun zannettim.
Ben de mısır belledim patır patır patlayınca.
<laughs> Patır patır yapınca valla beyaz beyaz da gözüküyor ya. Aman yalan dünyanın işte. Valla herkes kendi şeysinde bir imtihan peşinde canlar. Yani o imtihanı aşabiliyor mu aşamıyor mu? Bazen böyle bir duygusallık geliyor. Bilmiyorum, içimden geliyor. Gelmese daha iyiydi. Öyle öbür halim daha iyiydi.
Ama ben bugün fark ettim sende. Bayağı bir duygusal biriktirmişsin. Bugün patlama olmuş sende.
He, kendi şeyimle çok patladım valla.
Şu an onu fark ettim. Ben görmedim yani ağladığını.
Halim acı şey gibi cingidaş olur ya.
Duygularından hissediyorum.
Öyle gibiydim yani. Hiçbir şey his kaybım yok olmuş gibiydi.
Evet evet.
Aslında bir yönden de iyi. Yani ağlamak da güzel bir şey.
İyi öyle işte. Ha.
Daha ben de bekliyorum.
Şey için. Arkası, yok konuşmayın.
Konuşacak ya onun arkasını.
Arkası gelmiyor çünkü konuşmayın. Çok anlatacağım şeyler vardı.
Ay.
Hepsi içimde kalsın. Dermanla beraber gitsin.
Sevgili takipçilerim, gece gece bahçemizin şeftalisinden yiyecek.
Niye şeftalisiymiş ya? Bahçemizin sulu fasulyesi.
Şöyle bakın, Derman bacım sevdi.
Sulu. Kuru diyorlar, sulu bu aslında.
Hadi gidelim Derman, saat 11 oldu.
İyiymiş diyor. Ezilmemiş diyor. Isındı herhalde.
Hem kurudaşı böyle yarılmıyor ya.
Çayımızda.
Tane tane olması çok güzel.
He. Ama annem de yapardı, ben çok seviyorum.
Eline koluna sağlık.
Arkadaşlar yine ben bunları yakaladım suçüstü. Ne örüyorsunuz?
Ne örüyorum?
Ne arıyor? Soda içiyor.
Elmas Allah'ım canım.
Ne örüyorsunuz?
Soda içiyor.
Soda.
Yalan arkadaşlar, <laughs> yalan.
Ben de Elmas bacımın sütlacına bir bakayım.
Yakaladım ben bunları. Ben sofrayı <laughs> hazırlayayım.
Elim yanıyor hadi.
Selamünaleyküm dostlar. İşlim gelmiş. Bunu ben ta İzmir'den kuma getirdim buraya.
İnişten mi gelmiş? İnişten mi gelmiş, işten mi gelmiş? Ha tamam, bu eniştem anladım.
Ne enişte mi kız? En küçüğümüz. <laughs> Gelen kızımız.
Arkadaşlar artık Nail enişteme şaka yapmayacağım. Artık eniştem şakayı kaldıramıyor.
Evet.
O yüzden artık bacanaklığımız bitti.
<laughs> O
Bu saatten sonra asla seninle bacanak olamam.
bak aynı benim videomdaki tavırları Elmas bacım da yapıyor.
Bu laflarını unutma, yaz bir kenara.
Yalnız değilmişim. Nail'e geldiler mi tam geliyorlar. Herkesi bir kırıp geçiyor.
Bu laflarını da unutma, yaz bir kenara.
Biz alıştık.
Yok yok.
Biz alıştık.
Bu saatten sonra senden asla kanka değilim.
Nail zannediyor ki Nail zannediyor ki hepsi derman, her azarına şeysine.
Bacanak da değilim. Olamam artık.
Bak hele hem yıkıyorsun hem de yakıyorsun sen beni.
Şaşırttı artık Elmas gibi de azarlıyor canlar yani bak.
Ne oluyor?
Arkadaşlar benim kalbimi kırdı, bir önde gönlümü almaya gelmiş.
Ben vallahi sen kalbini hem kırmadım, ben gayet şakasına takıldım.
Elmas, herkes vlogumuzda yazmış, dermana kızma hani bulunmaz eşi diye.
Ben şakasına takıldım ama sen öyle anlamışsın.
Bak Elmas'a da kızma bulunmaz baldız yazın canlar artık.
Bana da gelirken gönlümü almaya gelirken de şöyle pişmaniye getirmiş arkadaşlar işte.
O da güzel, hiç gülesim yoktu vallahi.
Pişmaniye babana ısmarladım ben. Yüksel'e ısmarladım pişmaniye, Yüksel'e.
Bu arada ben kat kat giyindim, üşüyorum canlar.
Bu arada ben şu gözleme tavasını yıkamıyorum sevgili takipçilerimiz.
Bak hele kızım. Elmas değerli kız perdeni. Perdeni değerli.
Yalan, vallahi yalan ya.
Bunun üzerinde yazıyordu sakın köpüklü su değdirmeyin diye. Ben bunu güzelce peçeteyle siliyorum. Değdirmiyorum canlar. Bayağı bir sene, 1,5 senedir yakında kullanıyorum. Çok da memnunum bu arada.
Yıkamayın mı?
Yok. O üzerinde yazıyor.
Ne olacak?
Şey değdirmen yazıyor, köpüklü su.
Yıkamayın mı yazık? Ama normal su değmez bacım.
Bir de biz ekmek yemeye gelmedik ki çay içmeye geldik ya.
İşte şeyle siliyorum. Mendili ıslatıp. Selpa.
Yok be. Ha, onu mu ıslatıp siliyor? Normal suyla köpüklü su yer de düz suyla yıka.
Evet.
Benim canım çay istedi. Bacım da çay içeceğim canlar bugün.
Sabah erken kalkacak ama biliyor musun?
Evet.
Ahır ikiledik.
Bak hele kusura bakma da bura benim evim ha.
Sanki sabahın 6'da çiftçi çalıştıracak.
Sabahına azarladığın değil bak.
Vallahi ahır ikiledik ya.
Her horoz kendi kullüğünde öter.
Ne olsun?
Önce o ahıra gidecek, oradan gelip buraya.
Ben burada öterim bak.
Olsun.
Senden korkan senin gibi olsun. Senden mi korkacağım?
Bacı sen de pilavımızı koy da ben de bir turşu koy.
Ben de hepsinden fasulye bulguracağım
Senden mi korkacağım Elmas'ı?
Yok
Niye korkuyorum?
gerçekten.
yok.
Ben nasıl korkuyorum?
Elmas, senden mi korkacağım?
Senden korkuyorum.
Korkmayacak mı bak?
Neyden korkuyorum?
Kocam yanımda, kocam da kocam.
Hı.
Kapandı.
Doğrudur bak yani kendine şey yapma.
Bak kendini düşman etme, kendini bana bak.
Sen bana düşman olamazsın.
Olurum ben öyle bir düşman olurum ki.
Vallahi olamam. Ben senin huyunu
Elmas hiçbir şeye küsmez diller. Elmas'a her şeyi diyelim.
Hadi. Bari bir şey demişsin gibi konuşuyor aynı ya. Allah'ım ya.
Yo yo esnaf bak hep öyle oluyor zaten arkadaşlar. Elmas iyi yürekli diyorlar. Ağzına geleni sayıyorlar. Ondan sonra elmas diyorlar.
Sen otur.
Ben de iyi diye barışıyorum. Bir şey olmamış gibi.
Bak.
Elmas.
Evet.
Ne dedin Nail?
Allah'ım.
Seni nasıl kırdı söyle anlat da.
Arkadaşlar nasıl oldu biliyor musunuz? Ben Süheyla'ya gidecektim. Ondan sonra şu ağzını atın vallahi iyi değil ağzı.
Evet.
Bozulmuş gibi.
Aynen.
Bak hele turşumuz çok zaten.
He öyle oluyor.
Yanlış anladı ya.
Ondan sonra yok canım ben anlattım, takipçilerimiz yanlış anlayıp anlamadığımı söylesin. Sonra Derman bacım dedi ki bacı dedi Süheyla'ya gidelim de bana da haber et dedi.
He.
Ben de dedim ki ben Süheyla'ya gideceğim abla geleceğim mi dedim. Bu da dedi ki Nail'e diyeyim de dedi. Kumesi çatısı örtü yok dedi. Akşama dedi yorulmazsak ben sana haber ederim dedi. Sonra ikinciden Derman bacım aradı. Bacı dedi ben gelemeyeceğim, Nail salmıyor. Yoruldum diyor dedi. Ben de Nail işlemin biliyorum ya aklını benim gibi gel git olduğunu. Ondan sonra akşam geri nabız yoklaması için bunları aradım ben. Enişte dedim. Ha Derman ablamı aradım. Derman ablamı açtı. Şey dedim, bacı dedim ne iş görüyorsun dedim, yemek yedik yatıyor dedi bu da. Nail yatıyor uzandı dedi. Ben dedim ki söyle <laughs> gitmeye yok mu dedim buna. Gelmiyor mu dedim. Bu da yok Nail uzandı dedi. Ha yatıyor dedi. Ben de yatsın da karnından azıcık daha büyütsün dedim böyle. O da hoparlörü açıyormuş, duymuş.
Ha, he.
Aman bana bir çiğitti coştu arkadaşlar. Bir görseniz Nail'in bu halini.
Ne coştum? Ne söylediğimi de söyle.
Ne dedi?
Söylediğimi de söyle.
Sana ne benim karnımdanın büyüyüp büyümediğinden dedi.
Sana demedim, vallahi demedim, vallahi demedim.
Abo vallahi öyle dedim. Aman ondan sonra arkadaşlar kafama cingi taşlar düştü orada.
Yo.
Derman bacıma hiçbir şey demedim. Hadi iyi akşamlar dedim. Telefonun yüzüne kapattım.
Yalan bacanak, inanma bacanak, yalan.
Bu ara İlk ablam da
Arkadaşlar inanmayın.
Abla yalan mı?
hissediyordu.
Doğru söyle. Kocandan da olma benden de.
Bu ara İlk ablam da hissediyordur. Bilmiyorum Nail'e bir aylar başına mı geliyorlar, yıllar başına mı geliyorlar? Bir iş başına geliyorlar ama neyin başına geliyorlar bilmiyorum. Yani gerçekten.
Bak hiç o azarlayan da o mu iş bak.
Yoruldum, yoruldum.
Böyle hiçbir şey olmamış. Gayet iyi.
Ya ben seni azarlamadım ya.
Azarladım.
<laughs> Allah Allah.
Bacım o an 12 10 dakika bak İlk ablam bilir bunun bu hallerini de sen de gördükçe öğreniyorsun işte.
Azarlamadım ya.
Tamam işte.
Azarlamadım.
Çözüyorsun.
Sonra dedim ki Derman ablama hayır kocana hiç şaka yapmayacağım. <laughs>
İlk ablam aradı mesela. Bugün oradan bağırıp çağırıyor, bir şeyler diyor. Hadi hadi kapatalım bacı diyor yazık o da hemen. O hemen biliyor. Öyle canlar.
İlker bacımın iltisi olduğu için kendisi öğrenmiş.
İyi bari. İyi kötüleyin bari şunu.
Allah'tan anlık.
O şeylerimizi de koy.
İyi kötüleyin bari. Bayağı bir karaladınız be.
Süt başlarımızı da koy.
Vallahi bayağı bir karaladınız.
Bir tane değil mi?
Ama sanki seni alan almış satan satmış.
Elmas bir tane değil mi?
Allah razı olsun.
İşte bacım onu koy o çocukların artığı.
Sokaklarımızdan.
Sen şunu açılmamışları.
Ben de yüzü niye böyle olmuş gibi
Sokaklarımızdan dolayı.
Yo
Kendi gidelim,
geliyor.
yo.
burası soğuk ya. Bunlar bizi burada kesti, soğana çevirdi.
Seni bacım almış zaten. Şunu da götürün arkadaşlarım giderken.
Benim bilim ağrıyor.
Hadi arkadaşlarım.
Dur ya.
Kaliteli arkadaşlarım.
Kaliteli arkadaşlarım.
Bu dünyanın derdi bitmez, çilesi bitmez.
Serkuş, hadi hayatım ev sahibisin hadi git.
Birazını torbanın içine atın.
Tamam ben götürürüm.
Birazını sırta, birazını kafaya, başa, göze atın gitsin.
Şu şeyleri ısıttın mı Elmas?
Bazlamaları mı? Bunlar sobamıza attık. Şöyle soba ılık ılık ılık.
Soba ne zaman yandı da attın? Git o ısıttın.
Bazlamalarımız da pek güzel yumuşak. Biraz sonra Derman bacım.
Pişmaniye nereden geldi bacım?
Ayhan'a özel al dedim, sever o diye.
Pişmaniye yiyin, pişman olmayın diyor.
Senin kocan getir diye bacım bana. Gönlüm bitmiyor. <laughs> Sen de bir şaka işi itmiyorsun. Adam ışık uzun sürdürür.
<laughs>
Kendin eline getirdin, nereden nerede diye soruyorsun, nereden aldın diye. Arkadaşlar işin esprisi gerçekten Nail eniştemi ben hani o bağırsa da çağırsa da kardeş gibi aynı. Yani bugün apırır köpürür kızar ama yarın başımıza bir iş gelsin herkesten önce o kopar ağlar.
Kim o?
Nail eniştem.
He işte öyle Allah'tan diyorum 15 dakika yoksa hiç çekilmez bacı valla.
<laughs> He aynen.
Eş olarak 19 senelik eş olarak söylüyorum. Eğer Nail'in o 15 dakikalık mesela 10 dakika 5 dakika sürüyor ya mesela şey tartışma olsun.
He aynen.
10 dakika sonra duruyor. 10 dakika geçiyor aradan, 15 dakika sonra her şey normale dönüyor, yoksa çekilmez hayat.
Doğru.
Valla yani o anki çok farklı bir Nail. Nasıl öyle oluyor bilmiyorum bacım.
He.
Her kan şekeri çıkıyor.
Ya işte insanların türlü türlü huyu var.
Evet.
Gerçekten bak biz hani dört dörtlük demeye yok bak damarına bastığın zaman hepimizin bir aksi huyu vardı. İnanın melek dediğin insanlar ne şekil şeyler çıkıyor yani.
Ama bacı ben hiç damarına basmam yani. Sinir etmem onu. Damarına bassam derim şu şu yani gitmedi diye de gitmiyorum görüyorum.
Evet.
Damarına basacak bir şey yapsam da ben sinirlendiriyorum desem. O an gelirler sinirini öfkesini benden alır, ondan sonra bir bakmışsın sakinleşmiş.
Arkadaşlar Nail eniştem inşallah bu videoyu izlemez. Nail eniştemde gerçekten bir huy var. Bazen oturuyor böyle yüz ifadesi değişiyor. O an ben onu hissediyorum. Beyninde resmen kurgular kuruyor. Onlar gerçek gibi moralini bozuyor onu. <laughs>
Tamam işte gelenler geliyor sonra gidiyor geri.
Aynen. Hadi o zaman Nail eniştem bayağı kestik, soframıza gidelim o zaman. Bacı bazlaması da getir. Oradan getir getir.
Yok. Kim yiyecek bacı?
Hinci sofrada şimdilikli tatlı olur gel sen.
Hadi bakalım kaç getirelim?
3 tane daha getir.
Sobada mı ısıtacağım?
Şey mikrodalgamıza koyunca hamur gibi oluyor.
Ha tamam.
Hop hop altın top. Yine ben.
Daha mı böyle kesiyorsun?
He. Onun diyorum öyle sert olduğuna bakma, başıma bir iş gelse herkesten önce o kopar diyorum.
Nail bak desene o sinirlenip yüzünü astığın zaman ne düşünüyorsun?
Ya ben kızmadım ki Elmas'a, bir şey söylemedim ki ben ya.
Tamam da sinirleniyorsun da.
Şşş, Derman da ince ne diyor? Pişmaniye nereden aldın bacı diyor. Ben de ışık bari yalanımı çıkarım ortaya diyorum. Kocam getirdi ya özür dilemek için.
Video çekiyor musun şimdi?
He.
Niye söylüyorsun?
Söyle Nail.
İyi söyle. Karın söyledi pişmaniye nereden aldın bacı diye.
Nail.
Neyi söyleyeyim ya?
Söyle yani o an ne hissediyorsun? Hani bir ara şey elin yüzün bir tuhaf oluyor ya.
Bana demiyorsun. Evet de. Maça girdik.
Enişteme bazen geliyorlar arkadaşlar.
Size gelmiyorlar mı?
Kuruyor kuruyor.
He? Size gelmiyorlar mı kimse?
Durduk yere mi geliyorlar bize?
Hadi gelin hele Suran'ım büyük benim. Hadi buyurun.
Ya Müslüman o yandan yeter
Hadi hadi gelin hadi.
Buyurun buyurun buyurun.
ya. O kadar laf söyledim, nasıl ekmekten yiyeceğim ben o kadar laf söyledim. Karnım doydu ya.
Gel lan buraya.
Karnımı doyurdun mu? Dün de sen benim karnımı hırtlağına da doldurdun.
<laughs> Ya ben sana ne dedim, ne dedim ben sana?
Ela.
Keşke deseydim.
Allah Allah.
Bir kafamı kırmadığın kaldıydı akşam.
Hadi gelin hele.
Hiç alakası yok vallahi billahi.
Arkadaşlar soframız hazır. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.
Arkadaşlar ben yemeyeceğim. Bak görüyorsunuz.
Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz.
Ben yemeyeceğim.
Yiyeceğim gel.
Yemeyeceğim.
Yiyeceğim oğlum.
Cigara gibi işte.
Vallahi sofra kuruldu. Acı olan buyursun otursun.
Ben yatakta ekmek yemiyorum.
Ha, eniştem rejime girmiş.
İlk ayın rejiminden mi?
Göbeğimi küçülteceğim.
Sen bazlamaya bir bak ondan sonra yemeyeceğini söyle.
İlk ayın rejiminden mi?
Kim o?
Ben İlker bacım izliyor. Sen tanıyor videolarımı.
Kim çiğniyor hiç?
Kamera buraya çekiyor mu?
İzlesin.
Hı?
Kamera çekiyor mu?
Yok çekmiyor.
İlk ay bize geldi mi rejime giriyor.
Boş. Arkadaşlar yiyor.
<laughs>
Oha.
Nasıl bazlama olmuş la? Buna bir bak lan.
Ayaz.
Hadi lan. Şşş.
Tereyağını süreceğim. Kaburaya ekmek koyacağım.
Lan söyle onun işini.
Ben bir buraya iki odun getirin.
Ha.
Bu bazlama ısınmayınca olmaz arkadaşlar.
Ayaz. Ayaz.
Ben sana ne dedim Elmas?
Bazlama zaten yumuşacık.
Duyuyor musun sesi?
Yumuşacık mı?
Ne?
Bu zaman niye yanmamış?
Ya bırak sobayla bana.
Kamış döşeği yazmışlar, kamış. Kamış döşeği yazmışlar.
Benim anam.